Merhabalar, ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. Eğitim Vadisi Modüler Soru Bankası onuncu sınıf fizik ikinci modülünün çözümlerine devam ediyoruz. Bugün ikinci ünitenin on altıncı testini çözeceğiz birlikte. Konu başlığımız kaldırma kuvveti. Birinci soruyla başlıyorum arkadaşlar. Taşırma seviyesine kadar D öz kütleli sıvıyla dolu, kaba içleri dolu, K, L ve M cisimleri ayrı ayrı bırakıldığında eşit hacimde sıvı taşırarak şekildeki gibi dengede kalmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Eşit hacimde sıvı taşırdıklarına göre arkadaşlar cisimler yerini kapladığı sıvı kadar hacim taşırır. Bu V, bu V, bunun da batan hacmi V'dir. Bunlara etki eden kaldırmalar da eşittir. Neden? Çünkü arkadaşlar kaldırma kuvveti eşittir V batan çarpı D sıvı çarpı G'dir. Aynı sıvı, aynı ortam, batan hacimler. Üçünde de arkadaşlar taşırdıkları hacimler eşit oldukları için kaldırma kuvvetleri eşittir. L'nin hacmi M'nin hacmine eşittir. Evet. K'nın hacmi L'den büyüktür. Doğrudur. Batan hacmi V ise e, ekstradan burada da bir hacim var. Dolayısıyla K'nın hacmi V artı V üstüyken L'ninki sadece V'dir. Dolayısıyla cevabımız bir, iki, üç olur. Soru iki. K cismi D bir, D iki, D üç öz kütleli sıvılar içinde şekildeki gibi dengededir. D bir, D iki ve D üç öz kütleli sıvıların K cismine uyguladıkları kaldırma kuvvetlerinin büyüklükleri sırasıyla nedir diyor. Aynı cisimler arkadaşlar. Mesela ağırlığına on diyelim. on, on. Yüzen ve askıda kalan cisimlerde kaldırma kuvveti ağırlığa eşittir. Dolayısıyla bunu dengelemiş. Dengelemiş. Biri yüzen, biri askıda. Fakat buradaki kaldırma kuvveti bunu kaldıramamış. Mesela sekiz. Dolayısıyla baktığımız zaman F bir ve F üç eşit. Bunlar da F ikiden büyüktür. Soru üç. Birbirine karışmayan D bir ve D iki öz kütleli sıvılarda hacimleri eşit K ve L cisimleri şekildeki gibi dengededir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Şöyle diyelim, buna D öz kütleli, buna üç D öz kütleli diyelim. K cismi D öz kütleli sıvıda askıda kaldığı için buna D, buna da üç D diyelim. Çünkü öz kütlesi büyük olan sıvı alttadır. Şimdi bunların hacimleri eşit ise kaldırma kuvvetlerini yazalım. Kaldırma kuvveti eşittir V batan D sıvı çarpı G. Şimdi bunun hacmi V, şunun hacmi V ise buna etki eden kaldırma kuvveti D V G kadardır. Şuna etki eden kaldırma üç D V G kadardır. Dolayısıyla ben bunun ağırlığını atıyorum on desem şununkine otuz gibi bir şey derim. Bu durumda L'nin ağırlığı K'nınkine eşittir. Olmaz. K'nın öz kütlesi L'den küçüktür. Olur. bir olmaz.
iki olur. Cevabı bulduk. Sıvılar türdeş olarak karıştırılırsa K cismini etki eden kaldırma kuvveti değişmez. Neden? Şimdi bu ikisi karıştırıldığı zaman karışımın öz kütlesi her zaman büyük öz kütleliden küçük, küçük öz kütleliden büyüktür. Dolayısıyla karışımın öz kütlesi daha önce D bir öz kütleli olan, yani biz D dedik ona. E, karışımın öz kütlesi ondan daha büyük olacak. Dolayısıyla K cismi daha önce aynı öz kütleli sıvıda askıda kalırken şimdi karışımın öz kütlesi bundan büyük olduğu için K cismi askı durumundan yüzer duruma gelecek. Dolayısıyla yüzerken de askıda kalırken de kaldırma kuvveti ağırlığı dengelediği için kaldırma kuvveti değişmez. Zaten şöyle bir şey de söyleyebiliriz arkadaşlar. Kaldırma kuvveti hiçbir zaman ağırlıktan büyük olamaz. Zaten burada kendi başına ağırlığı dengelemiş. Ee, En fazla azalabilir. O da cisim batarsa. Burada yine askı, askı durumundayken yüzer duruma geçmiş. Dolayısıyla değişmez deriz arkadaşlar. Peki. Aynı maddeden yapılmış K, L ve M cisimleri şekildeki gibi dengelidir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi L cisminin içindeki boşluk K'nınkinden azdır diyor. Şimdi arkadaşlar soruda aynı maddeden yapıldıklarını söylemiş. Bu durumda öz kütleleri aynı olması lazım ama biri yüzer, biri askıda, biri batar durumda. Mesela sıvının öz kütlesine üç D desem, bunun öz kütlesi üç D, bununki işte daha küçük, bu ise öz kütlesi sıvınınkinden büyük. Normalde hepsinin dört D veya değil mi? dört D'den daha büyük olması gerekir. Demek ki bu ne? Cisimlerin içinde boşluk var. Cisimlerin içinde boşluk hangisinde daha fazlaysa öz kütlesi o kadar az olur. Buna göre L cisminin içindeki boşluk K'dan azdır. Evet, çünkü öz kütlesi en az olan K'dır. Demek ki K'nın içindeki boşluk çok büyüktür. Bu doğru. K ve L cisimlerine etki eden kaldırma kuvvetleri. Şimdi kaldırma kuvveti arkadaşlar V batan D sıvı çarpı G diyorduk. G aynı, sıvı aynı ama batan hacimler. Bunların hacimleri eşit mi değil mi bunu bilmiyoruz. Bunun için yorum yapamayız. iki olmaz arkadaşlar. Bulduk cevabı. K cisminin hacmi en büyüktür. Yine bir şey diyemeyiz arkadaşlar. Hacimlerle ilgili bir bilgimiz yok. Soru beş. Ağırlığı G, öz kütlesi D K olan içi dolu K cismi de öz kütlesi sıvıda şekil birdeki gibi dengedeyken cismi etki eden kaldırma kuvveti F K ve cisme batan hacim V B'dir. K cismi şekil ikideki gibi iki D öz kütleli sıvı içine bırakılıp denge sağlandığında bunlar için ne değişir? Şimdi bunun öz kütlesi atıyorum mesela sıvının öz kütlesinden küçüktür. Dolayısıyla burada arkadaşlar daha az bir miktar batacaktır. E cisim yüzer ve askıda durumdaysa ki iki durumda da yüzer durumda kaldırma kuvveti değişmez. Şöyle de izah edebilirim. Şimdi bu cisim diyelim ki ağırlığı on olsun. Buna etki eden kaldırma on. Burada arkadaşlar on için iki hacim batmış olsun.
Bu durumda ben onu nasıl bulmuş olurum? İki hacim batmış D öz kütleli sıvıda. Şimdi ikinci sıvıya bıraktık. Bunun ağırlığı yine on. Değişmez. E buna etki eden kaldırma yine on olması lazım. Çünkü yüzer durumda. E bu durumda öz kütlesi iki D ise V'lik bir hacim batmış. Yani öncekine göre a, batan hacmi azalmış ama kaldırma kuvveti değişmemiş. Çünkü yine e, cisim yüzer durumda. Bu durumda cevabımız değişmez, azalır. C seçeneği. Soru altı. Şekildeki taşırma kaplarına K ve L cisimleri yavaşça bırakıldığında cisimler dibe batıyor ve eşit miktarda sıvı taşıyor. Buna göre niceliklerinden hangileri K ve L cisimleri için kesinlikle doğrudur? Eşit miktarda, ikisi de X sıvısı. Dolayısıyla eşit miktar olması için hacimce aynı olmaları gerekiyor. İki cisim de batıyor. K da batıyor, L de batıyor. Dolayısıyla bunlar kapladıkları yer kadar sıvı taşırırlar. Dolayısıyla bunların hacimleri eşit. E, kaldırma kuvveti de arkadaşlar şöyle yazarız. V batan D sıvı çarpı G'den. E, şimdi ikisine de baktığımız zaman arkadaşlar V batan, batan hacimleri aynı, sıvılar aynı, G'ler aynı. Dolayısıyla kaldırma kuvvetleri aynı. Öz kütleler için kesin bir şey söyleyemeyiz. Mesela atıyorum X'in öz kütlesi iki D iken bu D iken bununki iki D, bununki üç D olabilir. Dolayısıyla öz kütlelerle ilgili kesin bir bilgimiz yok. Cevabımız iki üç olur. Soru yedi. Birbirine karışmayan X ve Y sıvılarında esnek balon ile katı K cismi şekildeki gibi dengedeyken ip gerilmeleri T bir ve T iki olmaktadır. Sıvılar türdeş olarak karıştırıldığında T bir ve T iki gerilmeleri için ne söylenir? Şimdi iki sıvıyı karıştırdığımız zaman karışımın öz kütlesi büyük olan öz kütleliden, büyük olan burada D'ye çünkü alta, küçük olan D X'ten büyük olacak. Yani büyükten küçük, küçükten büyük olacak. Şimdi bunları karıştırdığımız zaman arkadaşlar önceki durumu yazalım. İp gerilmesi her zaman cisimden dışarı doğru, aşağı doğru balonun ağırlığı var. Ve yukarı doğru bir kaldırma kuvveti var. Bu balona etki eden kaldırma. Buradaki şartı yazayım. F balon eşittir G balon artı T bir'dir. Şimdi ikincisi için yazalım. İp gerilmesi cisimden dışarı doğru G K ağırlığı ve e, yukarı doğru bir kaldırma kuvveti. Bunu da F K diyelim. Bunu da yazalım. F kaldırma artı ip gerilmesi eşittir G K. Şimdi karışımın öz kütlesi e, öncelikle X'ten baş ya da Y'den başlayalım. Karışımın öz kütlesi Y sıvınınkinden küçük. Daha önce K cismi Y sıvısındaydı. Dolayısıyla burada kaldırma kuvvetini yazarsam V batan D sıvı çarpı G. E, K cismi katı bir cisim. Dolayısıyla hacmi değişmedi. Sıvının öz kütlesi karışımın öz kütlesi Y'den küçük olduğu için burası azaldı. Burası değişmedi. Dolayısıyla toplamda kaldırma kuvveti azaldı. Karışımın öz kütlesi Y'den küçük olduğu için burası değişmez. Çünkü K katı cismi ağırlığı sabit, değişmiyor yani. T iki gerilmesi artar arkadaşlar. Dolayısıyla T iki artar olacak.
Bakalım birincisine. Şimdi karışım haline geldiği zaman karışımın öz kütlesi dikkat ederseniz X sıvısınınkinden daha büyük. Dolayısıyla daha önce balon üzerinde şu kadar X sıvısı varken şimdi karışım gelecek. Dolayısıyla bunun üzerinde, balon üzerinde açık hava basıncı artı X sıvısı varken şöyle yazalım. X gazının basıncı eşittir açık hava basıncı artı H D X çarpı G var. Şurada sıvının öz kütlesi artıyor karışımın öz kütlesi haline geldiği için. Dolayısıyla gazın basıncı artması lazım. Gazın basıncının artması demek hacminin azalması demek. Hacmi azaldı. Ee, bu arada üzerindeki yükseklik biraz daha artmış oldu. Dolayısıyla şimdi kaldırma kuvvetine bakacak olursak V batan D sıvı çarpı G artı işte G B, yani balonun ağırlığı. Balonun ağırlığı değişmiyor. Ama burada şöyle bir şey oldu. Balonun hacmi azaldı ama bu arada sıvının öz kütlesi arttı. Burası değişmedi. T için ne söylenebilir? Şimdi bu oranı bilmek lazım. Yani hacimdeki azalma öz kütledeki artışı karşılıyor mu, karşılamıyor mu? Eğer karşılıyorsa ip gerilmesi değişmez. Baktığımız zaman değişmez yok şıklarda. Yani elediklerimiz arasında yok daha doğrusu. Şimdi bu durumda şöyle olabilir. Yani bence bu e, T bir gerilmesiyle ilgili kesin bir şey söyleyemeyiz. Yani dolayısıyla e, cevabın e, her halükarda şıklarda olmadığını söylemek gerekiyor. Çünkü az önce söyledim. E, balondaki azalma öz kütledeki artışı dengeliyor mu? Ha, ama bunlar nasıl düşünmüştür? Benim tahminim şöyle düşünmüşlerdir. Şimdi balonun hacmi azalıyor öz kütle artışından dolayı. Öz kütle artışından dolayı azalıyor. Ama bu arada üzerindeki sıvı yüksekliği de azalıyor. Sıvı yüksekliği de azalıyor. Neden? Çünkü balon arkadaşlar, balon küçüldükçe o şurada boşalttığı yerlere sıvı girecek. Bu durumda sıvının e, üzerinde, balonun üzerindeki sıvı yüksekliği azalacak ama öz kütle artmış olacak. E, bunlar bu kısmı düşünmeden bence sıvı karışımın öz kütlesinin artı, yani sıvının öz kütlesinin arttığı kısmını düşünmeden şöyle demişlerdir. İşte e, balonun hacmi azaldı, kaldırma azaldı. Dolayısıyla T bir azaldı. Cevap bu yüzden C denilmiştir ama bence T bir için kesin bir şey söylenemez. E, şöyle olması lazım. Kesin bir şey söylenemez. Bir şey söylenemez. Ama T iki e, artar demiştik zaten. Soru sekiz. Aynı maddeden yapılmış iki V, iki V, V hacimli X, Y cisimleri D bir, D iki, D üç yoğunluklu sıvılarda dengedeyken ip gerilme kuvvetleri eşit oluyor. Buna göre öz kütleler arasındaki ilişki nedir? Şimdi ip gerilmesi T.
Buna bir kaldırma kuvveti etki ediyor. iki V. Dolayısıyla etki eden kaldırma iki V D bir çarpı G. Aynı maddeden yapılmış. Bunun e, ağırlığına iki V için iki G diyelim. Aynı şeyi bunun için yazalım. Bunun hacmi iki V ama yarısı batmış. T ip gerilmesi var. Artı buna etki eden kaldırma D iki iki V hacmin yarısı battığı için V çarpı D iki çarpı G. E, V hacim için şey iki V hacim için ağırlığı iki G. Şurada yine ip gerilmesi bu. Bunun hacmi ve buna etki eden kaldırma V çarpı D üç çarpı G. E, V hacmi olduğu için ağırlığı G. Şimdi denge şartını yazalım. T artı iki V D bir çarpı G eşittir iki G'dir. Diğeri için yazalım. T artı V çarpı D iki çarpı G, bu da eşittir iki G'dir. T artı V çarpı D üç çarpı G eşittir G'dir. Şimdi baktığımızda bir ve iki şunlar eşit. Karşı taraflar da eşit. O zaman buyla bu birbirine eşit. Birbirine eşit olması için D iki D birin iki katı olması lazım. Dolayısıyla D iki büyüktür D bir deriz. D iki D birden büyük olacak. D iki D birden büyük olacak. Bu da gitti. Şimdi ikincisine bakalım. Şu ikisinde hacimler aynı. Şimdi ipler aynı, hacimler aynı ama şu bundan büyük çıkmış. Tek fark D iki. D ikiden dolayı bu iki G olmuş. O zaman D iki D üçten de büyüktür. D iki D üçten de büyük. D iki D üçten de büyük. Şimdi bir ile üç arasında bir ilişki kurmamız lazım. Şunlara bakalım. Kesin bir ilişki kurabilir miyiz? İkisinde de T var. Birinde bir hacim, birinde iki hacim var. Şöyle yazarsak T artı iki V D bir çarpı G eşittir iki G. Daha net görmek için T artı V çarpı D üç çarpı G eşittir G. Yani T ile beraber şu kadar daha G ediyor. Ama burası T artı, burası tek başına demek ki G'den daha büyük. Çünkü şurası G'den küçük. G'den küçük. T artı işte diyelim ki D bir ile D üç eşit olsaydı burayı, yani şurayı V çarpı D bir çarpı G artı V çarpı D bir çarpı G eşittir iki G derdik. Eğer eşit olsalardı şurası G olurdu. O zaman burası tek başına G olurdu. Olmaz. Demek ki arkadaşlar burası G'den daha büyük. Dolayısıyla G üç D üç öz kütlesi için G'den küçük çıkıyor. G'den küçük. Şurayı küçük diye yazmışız. Küçük çıkıyor. Ama diğer tarafta D bir içinse G'den büyük çıkıyor. Bu durumda D bir D üçten büyük olur. D bir D üçten büyük olur. Bu durumda D iki, D bir, D üç cevabımız B olur.
Soru dokuz. Kütleleri eşit, içleri dolu K, L, M cisimleri şekildeki gibi dengededir. Kütleler eşit ise atıyorum bunun ağırlığına on diyelim. Bunun ağırlığına on. Kütleler eşit olduğu için ağırlıklar eşit. E bunlar üçü de yüzüyor. Bunlara etki eden kaldırma kuvvetleri eşittir. K cismine etki eden kaldırma L cismine eşittir demiş. Evet. L cisminin hacmi M'den büyüktür. Baktığımız zaman e, M'nin yarısı batmış. Yarısının hacmine on dersek bu yarısından az batmış. Yarısından az hacim ondur. Dolayısıyla L'nin hacmi M'den büyüktür. iki de olacak arkadaşlar şıklarda. K'nın öz kütlesi M'ninkine eşittir. Hayır, bu yanlış. M'nin yarısı batmış. Atıyorum mesela sıvının öz kütlesi iki D olsa bu D'dir. Ama bu D'den büyüktür. Çünkü yarısından fazla batmış. D'den büyük. O durumda öz kütleleri eşit olmaz. Cevabımız bir, iki B seçeneği olur. Soru on. Esnemeyen bir ipe. Arkadaşlar bu önemli. Soruyu burası bize çözdürecek. X küresi şekildeki gibi dengedeyken ip gerilmesi T ve yayı geren kuvvet F Y'dir. M musluğu açılıp sıvı seviyesi K düzeyden L düzeyine getirilirse ne olur arkadaşlar? Önce bir yazalım. İp gerilmesi aşağı doğru. Bu cismin bir ağırlığı var G. Şimdi yay uzamış e, diyelim. Tamam mı? Buna da bir F kaldırma kuvveti e, yazalım. Kaldırma kuvveti F kaldırma. Şimdi şöyle dengeyi yazalım. Yukarı doğru F kaldırma, aşağı doğru G T artı F yay kuvveti. Yayın uzadığını tabii kabul ettik. Onu e, geren demiş ya arkadaşlar. Bu yayın uzadığını, dolayısıyla F yayın aşağı doğru olduğunu e, kabul ettik. Yani öyle düşünüyoruz tabii ki. Çünkü geren uzadığı için sıkışsaydı F yay yukarı doğru olurdu. Ee, şimdi baktığımız zaman esnemeyen ip, yani ipin boyu uzanmıyor, kısalmıyor. O zaman yay kuvveti neydi? K çarpı X. E, X uzayıp kısamadığına göre F yay sabit. Bu da değişmiyor. E, bu katı cisim kaldırma kuvveti de değişmiyor. O zaman ne olmaz? T de değişmez diyebilirdik ama diyemedik. Şunu gözden kaçırdık. Daha önce hacminin bu kadarı batıyorken şimdi buraya sıvı doldurulduğu zaman e, bütün hacmi batacak. Bütün hacmi battığına göre, bütün hacmi battığına göre kaldırma kuvveti artacak. Evet, son dakikada fark ettik. Çünkü V batan D sıfır çarpı G'dir. Batan hacim arttığı için T de artacak. O zaman diyoruz ki F Y değişmez, T artar. Cevabımız A olur. Soru on bir. X cisimleri üzerinde içleri dolu K ve L cisimleri varken kaptaki sıvı seviyesi H olacak şekilde sistem dengede.
E, K cismi sıvıya bırakıldığında H değeri değişmiyormuş. L cismi sıvıya bırakıldığında H azalıyor. Bu şu demek arkadaşlar. K cismi atıldığında ya yüzüyor ya askıda kalıyor. Neden? Çünkü daha önce de şöyle değerler verelim mesela. Şunun ağırlığı on olsun. Bunun ağırlığı yirmi olsun. Bunun ağırlığı otuz olsun. Bunlara etkiden toplam kaldırma bunların kaldır, bunların ağırlığının toplamı kadardır. Yani altmış. Biz bunu aldığımızda buraya yüzer veya askı durumunda kaldığında ne kaldı? L ve X. İkisinin toplamı elli. Bunlar için bir kaldırma kuvveti uygulanacak. elli. E, K cismi içinde yüzer veya askı durumundaysa e, yine ağırlığı kadar, yani on kadar kaldırma uygulanacak. Her zaman kaldırma kadar sıvı yer değiştirir. Önce de altmış sıvı yer değiştirmiş. Şimdi de altmış yer değiştirdiği için D H değerinin değişmemesinin sebebi budur. Kesinlik istemiş. K cisminin öz kütlesi, e, K cisminin öz kütlesi sıvınınkine eşittir demiş. Eşit de olabilir. Yani eğer askıda kalırsa, bir de yüzer durumdaysa küçüktür. Bunun için kesin bir şey söyleyemeyiz. Dolayısıyla iki diyemeyiz. E, L bırakıldığında azalıyor. Niye sıvı seviyesi azalsın? Şundan L'yi aldığımızda L batıyor. L'nin ağırlığına ne demiştik? yirmi. Battığına göre kaldırma kuvveti bunu kaldıramamış. Şimdi K cismi zaten X'in üzerinde on. Bunun için kaldırma uygulanmış. otuz X cismi için uygulanmış. E on sekiz de yeni durumda L cismi için. Pardon, X diye bir cisim yok bu arada. Ha var K. X, evet X. otuz bir de L'yi attık. Yeni durumda kaldıramıyor. yirmi demiştik. on sekiz onu kaldıramıyor. Dolayısıyla toplam kaldırma elli sekiz. Şimdi daha önce altmıştı. O zaman altmış hacim sıvı yer değiştirmişse o zaman. Şimdi elli sekiz hacim yer değiştirir. Yani e, orantı kuruyorum. İlkine göre daha az e, sıvı yer değiştirdiği için sıvı yüksekliği bir öncekine göre azalmıştır. Bu da L cisminin öz kütlesinin sıvınınkinden büyük olduğunu, battığını gösterir. Bu genelleme, e, bu, bu genelleme de yapılabilir. Eğer bu şekildeki bir sistemde cisim alıp sıvıya attığınızda eğer e, batmışsa sıvı seviyesi azalmış. Dolayısıyla şıklarda bir olması gerekiyor. Cisimler sıvıya bırakıldığında X cisminin batan hacmi azalır. E, elbette ki, çünkü bunlar biri batacak, biri yüzecek. X cismi için otuzluk bir kaldırma uygulanması için daha önce hacminin işte diyelim altmış ve altmış için altmış ve batıyorsa sadece kendi kaldığı için otuz için otuz ve batacak. O zaman e, otuzluk kısım dışarı çıkacak. Dolayısıyla batan hacim azalacak. Cevabımız C seçeneği olur. Soru iki. İçinde birbirine karışmayan X ve Y sıvıları bulunan kap taşınma seviyesine kadar doludur. K L M cisimleri kaba yavaşça bırakıldığında şekil ikideki gibi dengede kalıyor. Buna göre K L M cisimlerinden hangileri kapta ağırlaşma yapar? Bakın bunun öz kütlesine D diyorum.
Şöyle X sıvısına D diyelim. Buna üç D diyelim. Şimdi K D'den küçük, D bölü iki olsun. L tam arada iki D olsun. M dört D olsun. Bunlar birbirine karıştığı zaman arkadaşlar karışımın öz kütlesi X'ten büyük olacak. Y'den küçük olacak. Şimdi K cismi D bölü iki. Karışımın öz kütlesi bizim verdiğimiz D ile üç D arasında yine K'nın öz kütlesinden büyük. K yine yüzer durumda. Dolayısıyla e, kaldırma kuvveti yine ağırlığı kadar. Dolayısıyla kapta ağırlaşma olmaz. Şimdi e, M daha önce batıyordu. Şimdi de batar. Ha, pardon. Şekildeki gibi dengede kalmaktadır. Bu karışım oluşturulmuyor arkadaşlar. Pardon. Ben tamamen ayrı bir şekilde soruyu, yani karışım oluşturularak diye çözdüm. Özür diliyorum. Şimdi soruyu tekrar e, kaleme cisimleri kaba yavaşça bırakıldığında. Tamam. Şimdi buna etki eden kaldırma bakınız e, şu kadar e, ağırlığı kadar ve X sıvısından sıvı taşacak. Dolayısıyla buna etki eden kaldırma kadar sıvı taştığı için ağırlaşma yapmaz. İşte mesela L'nin hacmine iki V diyelim. Bakınız burada taşan e, mesela kaldırma kuvvetini yazalım. L'ye etki eden, Y'ye etki eden kaldırma kuvveti. İşte hacmin yarısı X'te batsın. V batan D sıvı D çarpı G. Yarısı da diğerinde V çarpı üç D çarpı G. Buna etki eden kaldırma, yani aslında ağırlığı, bunun ağırlığı dört V D G. Ama iki hacimlik, iki hacim olduğu için iki hacimlik sıvı taşacak. İki hacimlik sıvı taşacak ve X sıvısından taşacak. Çünkü o yukarıda D G taşacak. E bizim F Y'ye etki eden kaldırma, yani ağırlığı arkadaşlar dört ile alakalı. Ama taşan sıvı iki V ile alakalı. Dolayısıyla L kesinlikle ağırlaşma yapar. K yapmaz demiştik. L yapar. M arkadaşlar yine aynı mantıkla. Bakınız hacmi iki V olsun. Ağırlığı ne olur? sekiz D V G ile alakalı. Ama taşan yine iki hacim D sıvısından D G. Dolayısıyla altı D V G'lik bir ağırlaşma olur. Dolayısıyla L M. Yani şöyle söylüyoruz. Kapta ağırlaşma yapan L M'dir. Üstteki sıvıda yüzen ve askıda kalanlar ağırlaşma yapmaz ama üstteki sıvıdan daha büyük öz kütleli e, cisimlerin tamamı kapta ağırlaşma yapar. L ve M gibi arkadaşlar. Evet. İlkinde soruyu tamamen yanlış anladık. Yani ben şöyle anladım başta soruyu okumadığım için. E, sıvılar birbirine karıştırıldığında e, anladım. Öyle çözmeye çalıştım. Öyle değil tabii ki. Neyse fazla da uzatmayayım arkadaşlar. Testimiz burada biter. Gelecek dersler, gelecek derslerde ve testlerde görüşmek dileğiyle. Hepinize çalışmalarınızda başarılar. Kolay gelsin arkadaşlar.